Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bilgisayarımızın klavye dilini değiştirmeyi göstereceğim. Biliyorsunuz ki donanım ve yazılım birbirinden ayrı düşünülemez. Ee, bir donanım aygıtının çalışabilmesi için bir yazılıma ihtiyacımız vardır. Yazılımsal olarak bunu tanıtmamız lazım. Klavye de bilgisayarımızın donanım elemanlarından bir tanesidir. Ve klavye arkadaşlar olmazsa olmaz parçalardan bir tanesidir. Klavye olmazsa bilgisayara giriş yapamayız. Ve giriş elemanıdır bilgisayar, klavye ayrıca. Ee, klavyelerde iki çeşit klavye vardır. Q klavye ve F klavye. Evet, şöyle ekran klavyemizden şöyle klavyemizi gösterelim. Gördüğünüz üzere klavye, ekran klavyesini açtım. Sayılardan, harflerden ve karakterlerden oluşuyor. Harf dizimi Q harfi ile başlarsa buna Q klavye, F harfi ile başlarsa F klavye olarak adlandırılıyor. Q klavye dünyada kullanılan e, evrensel bir klavyedir. F klavye ise genelde Türkiye'de resmi dairelerde kullanılan ve eski daktilo tipi e, klavye modeline uyan bir klavye modelidir arkadaşlar. Dediğim gibi donanım elemanını taktığımızda yazılımsal olarak bunu tanıtmamız lazım. Yani klavyemizi e, Q klavyemizi çıkardık. Bunun yerine F klavye taktık. Bu arkadaşlar F klavye taktığımız halde bunu yazılımsal olarak tanıtmamız lazım. Yani bu F klavyeyi taktığımızda yazmayabilir. Yani siz bu F klavyeden yazdığınızda Q düzeninde yazar. O yüzden bunu F olarak tanıtacağız. Bunu tanıtmak için başlat menümüze tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar denetim masası kısmına tıklayacağım. Evet, denetim masasından bölge ve dil ayarlarından buradan arkadaşlar klavyemizin dilini değiştireceğiz. Evet, bölge ve dil ayarlarından e, bu pencere arkadaşlar bölge ve dil ayarlarınızın ayarlarının yapıldığı kısımdır. Buradan klavye ve diller kısmından gerçekleştireceğiz. Şimdi Windows yedide arkadaşlar klavye ve diller geçiyor ama e, X P kullananlar vardır belki aramızda. Yine denetim masasından bölge ve dil ayarlarına girip sadece diller yazar. Yani burada şu an klavye ve diller yazıyor. X P kullanan arkadaşlar, Windows X P kullananlar diller kısmına giriş yapacaklar. Evet, burada gördüğünüz üzere göze çarpıyor. Klavye değiştir seçeneğini gördük. Ee, yine X P kullanan arkadaşlar klavye değiştir yazmaz burada. Ayrıntılar diye bir buton olur orada. Evet, ayrıntılar butonuna bastığında yine e, biraz sonra gireceğimiz e, pencereye giriş yapmış olurlar. Klavye değiştir butonuna tıklıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi giriş dilleri ekranda görünüyor. Türkçe Q e, varsayılan diliş, giriş dili olarak ayarlanmış. Şuradaki listeye baktığımızda bu listede sadece Q e, klavye dilini dilinin olduğunu görüyoruz. Burayı biz F klavye dilinde eklememiz lazım. Sol sağ kısımda e, gördüğünüz üzere ekle butonumuz mevcut. Ekle butonuna bastığımızda e, F klavyeyi de bu listeye eklemiş olacağız. Ekle butonuna bastım. Evet, şu an giriş dilleri karşımıza geldi. Bu giriş dillerinden Türkçe yazan dili bulacağım. Evet, Türkçeyi bulduk. Türkiye, Türkçe. Burada arkadaşlar F klavye seçeneğini görüyoruz burada. F klavye seçeneğine tıkladım. Tamam butonuna bastığımda F klavyeyi eklemiş olacağım. Evet, F klavyeyi gördüğünüz üzere listede ekledik. Türkçe Q ve Türkçe F. F klavye. Evet. Ee, az önce burada F klavyemiz yoktu. Şimdi F klavyeyi de eklemiş olduk. Ve arkadaşlar tamam dediğimde F klavye giriş dillerimizin, klavye dillerimizin arasına eklenmiş oldu. Tamam diyelim. Çarpıya basarak çıkalım. Bu giriş dilini nasıl kullanacağız? Öncelikle bir metin belgesi açalım. Yazı yazmak için. Evet, metin belgesini açıyorum. Çift tıklayarak giriş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar klavyede ben e, kendi ismimi yazacağım. Normal ben Q klavye kullanıyorum. Serdar yazdım. Evet, şu an Q klavye düzeninde yazıyor. Hala değişmedi. Bunu değiştirmemiz için arkadaşlar ekranımızın sağ alt köşesinde T R. Bakın saatin hemen e, soluna doğru kaydığımızda T R simgesini görüyoruz. Onun yanında da bir klavye simgesi var gördüğünüz üzere. Klavye simgesi. Bu klavye simgesinin üzerine tıklıyorum. Bakın Türkçe Q klavye işaretli. Ben bunu F olarak işaretlediğimde klavyem F e, klavye modeline dönüşmüş olacak. F klavye işaretledim. Şimdi Enter diyelim. Tekrar ismimizi yazalım. Az önce Q'da Serdar yazabildik. Evet, şu an Serdar yazıyorum. Gördüğünüz gibi kendi klavyemde e, bunu yazamadım. Farklı karakterler çıkardı. Yani çünkü klavye modelim e, F klavye düzenine döndü. Çarpıya basıyorum. Kaydetme diyorum. Buradan çıkıyorum. Bu F klavye bilgisayarımıza nasıl kaldırıyoruz? Yine aynı kısma giriyorum. Başlat menüsü, denetim masası, bölge ve dil kısmına giriyorum. Burada arkadaşlar klavye ve diller, X P kullananlar diller kısmına giriyordu demiştim az önce. Klavye değiştir. Yine X P kullananlar ayrıntılar diye bir buton olacak. Ayrıntılar butonuna girecekler. Klavye değiştire geldim. Burada Türkçe ve F klavye mevcut. Ee, burada arkadaşlar Türkçe F klavye kaldırmak istiyorum. Türkçe F'yi seçtim.
Sağ kısımda eklenin hemen altında kaldır seçeneğimiz var. Evet, bu seçeneğe tıkladığımızda listeye baktığımızda arkadaşlar Türkçe F klavyeyi kaldırmış olduk.